Esselamu Aleyküm aziz dostlar, Ankara'da adeta bahardan kalmış bir gün yaşanıyor. Burası şehrin kalbi konumunda. Türkiye'nin ekonomisinin bir nevi yönetildiği, paranın merkezi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası binası. Öğle namazını inşallah iki cami var. Zincirli Camii ve Hacı Bayram Camii merkezde namazımızı kılmak için biz de ezan yakın o tarafa gidiyoruz. Başkentin mirasını geleceğe taşıyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir afişi var. Projenin nasıl hayata geçirileceğini gösteriyor. Burada hastaneler vardı. Onlar yıkıldı.
Karışmıyor mu?
Meşhur heykel meydanı dediğimiz meydan. Ne kadar hava trafiği olduğunu da Şekil A'da görüyoruz Ankara'da. Ankara'da Şekil A'da görüldüğü gibi simit 10 lira. Eski meclisi de göstereyim. Eski meclis binası esas meclisin bulunduğu bina biraz aşağıda. Burada eklentisi oranın.
Biz de tereddüt ettik, geçelim mi geçmeyelim mi? Esas müzenin girişi aşağıda. Zamanımız yok, 5 dakika civarında ezana zaman kaldı. Hacı Bayram Camii'nde cuma namazından sonra meclis burada açılıyor. Burası tam Ankara'nın kalbi mesabesinde, bir nevi Türkiye'nin kalbi Ankara'da atıyor başkent olduğu için. Heykel meydanı olarak geçiyor. Yukarıda Zincirli Camii var. Biraz daha yukarıda Hacı Bayram Camii var. Meydanı da gösteriyorum. Burası eski Sümerbank binası, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi binası oldu. En eski yapılardan bir tanesi de Türkiye İş Bankası'nın bulunduğu bina. Ezan yakın. Rabbimiz kıyamete kadar bayraklarımızı indirtmesin, ezanlarımızı dindirtmesin. Aradaki valilik binası yine Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne devredildi bu binalar. Bu Çankırı Caddesi olarak geçiyor. Çankırı Kastamonu yolu tarafı. Ulus Meydanı Çankırı Caddesi. Yukarısı ise Anafartalar Caddesi. Tarihe notumuzu da düşelim. Güneşten dolayı parlıyor levhalar. Meclisin ve şu andaki heykel meydanının bulunduğu yer Altındağ ilçesi sınırları içinde. Senelerce Altındağ'da hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir İmam Hatibi olarak ve 23 yıl, 5 yılı Kuzey Kıbrıs'ta olmak üzere burada öğretmenlik ardından baş öğretmenliğe kadar görev yapmayı Allahu Teala lütfetti. Tam minaresi görünen, yukarıda tepede minaresi görünen bir cami var. Orada benim atandığım camiydi ancak ben orada görev yapmadım. Orada sadece bir müezzin görev yapıyordu. O da rahmet-i Rahman'a kavuştu bir trafik kazasında. Adil Cevazlı bir hocamızdı.
Ezan ha okundu ha okunacak. Burası Anafartalar Çarşısı, bir ara patlama yaşanmış. Bazı iş yerleri hasar görmüştü. Arkada modern çarşı var. Modern çarşı da tamamen yanmıştı.